Kur'an'a baktığımızda da Allah gerçekten sürekli söylüyoruz. E, sık sık da bahsedebiliriz aslında. Kur'an'ın içinde Allah bazı sırlar vermiş ve buna göre yaşadığında insan ancak e, hem kalben huzur bulabiliyor ve hayatı güzelleşiyor. Bunun dışında e, Kur'an'ın dışında bir hayatın insana mutluluk, huzur vermesi mümkün değil inşallah. Yani Kur'an'a göre yaşamıyorsa, çünkü Allah bizi dünyada yarattı, var etti ve belli bir amaca e, yönelik olarak var etti. Bir imtihan gereği değil mi? İnsanın karşısına e, güzellikler de çıkartıyor Allah, e, zorluklar da çıkartıyor inşallah. Şimdi Kur'an'a göre yaşayan ve Kur'an'ın e, sistemini hayatına geçirebilen ve bunun için bu şekilde hayatını sürdüren bir insan e, Allah'ın vermiş olduğu hem güzellik olsun hem zorluk olsun herhangi bir şekilde sıkıntıya uğramıyor veya e, işte güzellik, bolluk karşısında da şımarıp azmıyor inşallah. Yani Allah değil mi bunu Kur'an'da bildirmiş.
Evet.
Şimdi bir zorluk olduğunda Allah Kur'an'da diyor ki bir ayette mesela İnşirah suresi beş ve altıda şeytandan Allah'a sığınırım. Demek ki gerçekten zorlukla beraber kolaylık vardır. Şimdi bunu bilen birisi değil mi? Yani Kur'an'ı okuyorsun ve Allah'ın e, sana ayette belirtmiş olduğu bir e, ifade. Devam ediyor inşallah. Gerçekten güçlükle beraber kolaylık vardır. Şimdi buna göre yaşarsın değil mi? Allah karşısına bir imtihan gereği zorluk çıkardı. Ama ayette diyor ki zorlukla beraber kolaylık vardır. İnsan bilir bunu. Mümin olan değil mi? Samimi olan kişi Allah özel olarak benim karşıma böyle bir imtihan gereği zorluk çıkardı. Ama mutlaka e, kolay bir şekilde de Allah tarafından çözülecektir. İnşallah Allah kaderde çözmüştür.
İnşallah.
Bu bilinçli olur ve sıkıntıya kapılmaz. Ama bu mantıkta, bu zihniyette olmayan birisi, değil mi? Allah için yaşamayan, Kur'an'a uymayan birisi de zorluk karşısındaki e, şahit oluyoruz, tanık oluyoruz inşallah. Buna göre yaşamayan birisi son derece sıkıntıya uğruyor, son derece zorluk çekiyor. İşte e, karamsarlığa kapılıyor değil mi? Yani nasıl ben bunu çözeceğim, niye benim karşıma çıktı, keşke olmasaydı gibi garip ifadelere başvurabiliyor.
Tabii.
Ama Allah bunu istemiyor. Bu Kur'an'ın sırrıdır. Allah imtihan gereği her şey bize karşımıza zorluk çıkartacaktır. E, çıkmasa zaten şaşırmak lazım. Çıkartacaktır ama Kur'an'a göre yaşayan birisi de, Kur'an'ı çok iyi bilen birisi de Allah tarafından bu zorlukların en kolay şekilde çözüleceğini bilir.
İnşallah. Çünkü burası bir imtihan dünyası. Allah zaten bunu imtihan dünyası olarak yarattığını söylüyor.
Evet. Tabii.
Kuran okuyan herkes bunu bilir.
Zaten böyle olacak.
İmtihan için geldiysen imtihana nasıl karşılık vermeni, imtihanda neler çıkacağını ve ne tür bir karşılık vereceğini de Kur'an'dan öğreniyor olman gerekir.
İnşallah, inşallah.
Ama insanlar Kur'an'ı terk edince Yüce Rabbimizin e, ayette belirttiği gibi kovmuş yatan Allah'a sığınırım ve elçi dedi ki Rabbim gerçekten benim kavmim bu Kur'an'ı terk edilmiş bir kitap olarak bıraktılar. Yani Kur'an'ı terk edince, hurafelerle yaşamaya başlayınca, hı hı. zanla hareket etmeye başlayınca tabii ki bu imtihandan habersiz. Bakın kader anlayışları bile hatalı bir şey ortaya çıkıyor. Kader anlayışlarında bile zafiyet ortaya çıkıyor. Sanki haşa kaderini değiştiren insanlar var.
Haşa.
Allah Allah'ın iradesi dışında Allah'ı bir ve tek olarak tanıyamıyorlar.
Allah'ın bir ve tek olarak tanıyamadığı için de Allah'tan başka güçlerin olduğunu, Allah'tan başka korktuğu varlıklar var.
İman zafiyeti var. Evet.
Allah'tan başka, değil mi? E, gücü olan varlıklar var. Sanki Allah'tan başka rızık vericiler var.
Hı hı.
Kendi kazandığını zannediyor. Halbuki her şeyin Allah, yoktan yaratılan bir varlıksa her şeyi sana Allah, seni yaratanın verdiği kadar sende tecelli oluyor.
Evet inşallah.
Senin etrafında her gördüğün şeyi her saniye Allah yaratıyor. Bunun, değil mi? O zaman ne oluyor? Çarpık bir iman, Allah'a inanç ortaya çıkıyor. Bunun da tek kurtuluş yolu Kur'an'ı terk etmeyeceğiz.
İnşallah.
Kur'an'la iç içe yaşayacağız, değil mi? Her an Kuran okuyacağız ve Kur'an'daki o üstün Allah'ın aklındaki şeyleri hepimiz özümseyip hayatımıza geçireceğiz inşallah.